on dört Eylül'de ana arısını kafese aldığım ko-, kovanı bugün yirmi bir Eylül iki bin yirmi beşte kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bugün sekizinci günü yüzük kontrolü yapacağız. Formik asit ve besleme yapacağız. Evet, kovanı şöyle göstereyim size üstten. Kovanın içindeki arıların durumu böyle. Şimdi duvar çıtasını ba-, bakalım birlikte durumu neymiş. Evet. Ee, biraz tepki aldık bu video hakkında ama olsun. Evet. Duvar çıtası bu şekilde. Açık sulu balı var bu tarafında. Arka tarafı biraz sırlı. Şöyle size de göstereyim. Burada biraz arı ve açık sulu nektarı var. Gayet iyi şu an için. Aşırı bir nüfus kaybı olmuyor arkadaşlar. Ee, burada da kapalı yavruları var. Gördüğüm kadarıyla da yüzük de gözükmüyor. Zaten, e, yüzüğe de niyetlenmemişler. Ben diğer kovanları da kontrol ettim. Burada da ana arının kafeste olduğu çerçeve. Burada kapalı yavru vardı. Kapalı yavrular sökülmüş. Ana arıyı da göstereyim size şöyle. İçerisinde yaşıyor. Bu kafes özel bir kafes. İçerisinde işçi arılar girip çıkabiliyor. Bu nedenle kovanda ana arıyı kesme veya ana arının kısırlaşması gibi bir durum söz konusu değil. Evet arkadaşlar, e, tüm kafesi kovanları bugün kontrol ettim. Bu da diğer bir çıtası. Bunda da kapalı yavrular var. Bakın bu şekilde yavrular bir yandan sökülüyor. E, bugün aynı zamanda beş miligram alıştırma dozu formik asit vereceğim ve şurup vereceğim. Evet, bakın duvarda da arılar var. Hava sıcak olduğu için kovanın duvarında da arılar var. Bu da duvar çıtası. Stok durumu bu şekilde. Sırlı balları var. Ülkemizde kafesleme yeni yeni yaygınlaştığı için bayağı bir tepki alıyoruz arkadaşlar. Yani ben Facebook'ta paylaştığım videoda saçmalık, işte böyle olur mu falan gibi bir takım yorumlar aldım. Önemli değil. Ben daha önce de uyguladım bu uygulamayı. Şöyle formik asit kabını koydum. Şimdi beş miligram alıştırma dozu formik asit vereceğim. Normalde yirmi dört gün öncesi de uygulayıp ana arı serbest bırakılabilir. Ben farklı bir sistem deneyeceğim. dört hafta boyunca her hafta formik asit vereceğim. Bir, iki, iki su üç şeker olacak şekilde şurubunu da koydum üstüne. Bu şekilde kovanı kapatacağım. Herhangi bir yüzük göremedim ben. Yani e, durum bu şekilde arkadaşlar. Her hafta paylaşımını yapacağım. yirmi dört gün sonunda ana arıyı serbest bırakacağız.